Ben senin içini gördüm Aliye Hanım. Dışarı. Sus.
Ben hastanede sana bir cümle kurmaya çalışmıştım. Yarım kalmıştı.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde izleyicileri neler bekliyor? Alya ve Cihan her ne kadar aralarındaki bağı kimsenin koparamayacağını söylese de Boran'ın planları işleri tamamen değiştirecek. Boran artık geri dönüşü olmayan ve riskli adımlara kalkışacak, bu durum Cihan'la arasında büyük bir çatışmaya yol açacak. Bu kaotik süreçte Sadakat Hanım iki oğlu arasında kalacak ve hangi tarafa destek vereceğini bilemez hale gelecek. Öte yandan Boran, Ecmel'le birlikte daha karmaşık oyunlar ve hesaplı planlar yaparak durumu kendi lehine çevirmeye çalışacak. Dizinin yeni bölümü izleyicilere yalnızca heyecan dolu çatışmalar sunmakla kalmayacak, aynı zamanda duygusal derinliği yüksek anlarla da ekran başındakileri etkileyecek. Sürükleyici gelişmeleri ve beklenmedik sürprizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölüm karakterlerin sınandığı, ilişkilerin test edildiği ve izleyiciyi her sahnede merak içinde bırakan anlarla dolu olacak.